Merhabalar, ben Mine Kibar. iki bin on dokuz senesinde Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Yaklaşık üç buçuk seneden beri bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nde inşaat mühendisi olarak çalışmaya devam ediyorum. Ee, buraya Teknoloji Fakültesi'nin bize sağladığı yedi artı birlik sistemle son dönemimde iş, iş yeri eğitim, eğitimi adı altında stajla başladım. Ee, benim gibi birçok arkadaşım da aslında bu dört aylık staj iş yeri eğitimi adı altında gittiğimiz stajlardan sonra çalıştıkları firmada işe başladılar. Yani benim ve birçok arkadaşlarımın meslek sahibi olmasında, kolayca iş bulabilmesinde gerçekten çok büyük bir etken oldu bu staj. Aslında en başında ben inşaat mühendisliğinin hani ne iş yaptığını, hangi alanlarda çalıştığını çok iyi bilmiyordum üniversite tercihlerimi yaparken. Ama sonra da, sonrasında üniversitede teknik derslerimiz ve atölye derslerimiz sayesinde bunları çok eğlenceli bir şekilde bizzat kendimiz uygulayarak öğrendik. Çok keyifli geçiyordu derslerimiz, çok eğlenceli geçiyordu ve inşaat mühendisliğini aslında ben okulda sevmeye başladım. Sonra sektörün içine girdikten sonra da inşaat mühendisliğinin aslında sadece ofis mühendisliği ve sadece saha mühendisliğinden ibaret olmadığını anladım. Birçok farklı dalı olduğunu öğrendim. Ee, saha mühendisliğinde kaynak mühendisliği, işte sonrasında çelikle ilgili çelik mühendisliği, köprü mühendisliği ve birçok farklı ana dalının olduğunu, ofis kısmında da sözleşme mühendisliği, planlama mühendisliği, satın alma mühendisliği ve farklı birçok ana dalının olduğunu fark ettim. Ve aslında inşaat mühendisliğinin ne kadar yönlü bir meslek olduğunu ve gerçekten iyi bir tercih yaptığımı sektörün içine girdikten sonra anladım. Bu süreçte okuldayken ve okuldan sonraki çalışma hayatım sürecinde üniversitemin, hocalarımın bana çok büyük desteği oldu. Hala da iletişimimiz kopmadı. Hala konuşmaya, sohbet etmeye devam ediyoruz. Hepsine çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.